İşte o ruh bugün Gazze'de dirildi. İşte o ruh bugün Suriye'de direnişte. Bir direniş gününde adil şahitliğin olduğu bugün de bize de adil şahitlik yakışır. Doğu Türkistan'ına, Gazze'sine kadar topyekün bir birliktelikle yardım faaliyetlerimizi bir...
Ülkemizdeki ve Kahramanmaraş'taki sivil toplum kuruluşları bugüne kadar savaş ve kriz bölgelerinde yürüttükleri çalışmalarla milyonlarca hayatı etkileyen projelere imza attı. Suriye, Filistin, Doğu Türkistan, Lübnan, Yemen, Afganistan, Somali, Sudan gibi çatışma ve krizlerin sürdüğü bölgelerde ve savaş dolayısıyla göç eden insanların sığındığı topraklarda insanların en temel ihtiyaçlarını karşılamak için büyük bir özveriyle çalışmalar yaptık. Barınma desteği sağlayarak yüz binlerce insanın soğuk ve olumsuz hava koşullarından korunmasını karşılamak amacıyla çadır kentler, konteyner evler, geçici barınma alanları kurduk. Acil ihtiyaçları karşılamak adına milyonlarca ton gıda yardımı ulaştırdık. Mobil klinikler, sahra hastaneleri, ilaç yardımlarıyla hasta ve yaralıların tedaviye erişimi sağlandı. Çatışmalardan en çok etkilenen çocukların eğitimlerine devam edebilmesi için okullar inşa edildi. Eğitim materyalleri temin edildi. Ailesini kaybetmiş yetim çocuklar için yetimhaneler inşa edildi. Bakımları üstlenildi.
Sizlerden de ricamız bu karar çerçevesinde hep beraber buna şahitlik etmeniz. Bakın kardeşler.